İşçi olarak geldik. Ondan sonra evlilik yaptık. Çocuk çoluk sahibi olduk. Ondan sonra mekan açtık şimdi kendimize.
Bulgaristan'la ilgili videomu, ilk videomu buradan başlatayım dedim. Şimdi Uysal Ustam merhaba, kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
En azından izleyenler adına da e, bilgi içerikli bir video olur diye düşünüyorum.
Ha, yaşam olarak çok sakin. Yani bizim Türkiye'deki ebir cübür bir şey, kavga, bir şey, gürültü yapamazsın burada hiç. Ben yirmi altı senedir burada, ben bir tane gelip kavga eden görmedim burada.
Müslümanlar gelebilir diye musluklu tuvaleti var bir tane mesela. Her otobanda.
Hmm, anladım.
Avrupa'nın hiçbir yerinde yok o.
How are you?
I'm good, bro. I'm good.
Eh, for my for my YouTube channel.
Okay.
Kaç yıldan beri buradasınız?
yirmi altı yıl oldu.
İşte bu akşam kalacağım hostelim burası açıkçası böyle.
Memleket Denizli, Buldanlıyım ben. Bıraktık geldik zamanla.
Ee, Dani Varnalıymış arkadaşlar, bilginiz olsun.
Sadece bizim Türkler kavga ediyorlar. Niye kavga ediyorlar ben onu anlamıyorum. Ben bir kere kavga edip görmedim.
Belki pahalı bile almış olabilirim, bilmiyorum. on beş gigabaytını e, yirmi levaya aldım. Onu da belirtmiş olayım.
Bir de şimdi bizim kestiğimiz hayvanlar kendimiz kesiyoruz. Helal olduğu için millet daha çok oraya önem veriyor.
Filibe'ye kadar ancak iki yerde çay içebiliriz.
Evet.
Yani biraz dikkat et. Yani biraz Türk arabalarına ceza yazılabiliyor bayağı.
Bulgaristan'da yaşıyor olmaktan memnunsunuz yani.
Allah'a şükür.
Ee, biz de herhalde son çayı içelim ustam ya burada. Çünkü muhtemelen ileriye doğru gittikçe çay bulma şansımız azalacak galiba, değil mi?
Sıkıntı yok. İstersen açalım. Kavurma, sucuk, köfte, ızgaralık, günlük çorba, yemeği çorba yapıyoruz. Haşlama yapıyoruz haftalık bunları.
Gene burası iyileşmiş vaziyette şimdi. Bundan kırk sene önceki vaziyetini bilsen.
Çok güzel. Abi Bulgaristan'da olmaktan, burada esnaflık yapıyor olmaktan memnun musun?
Şükür.
Abi afiyet olsun.
Eyvallah, sağ ol, teşekkür ederim.
Gündüz kendim duruyor, gece büyük olan duruyor. İkimiz beraber idare ediyoruz.
yirmi dört saat açık mı burası?
Evet, non stop.
Doğada dolaşırken hostellere düştük buralarda.
Geri gideceğime kendi işimi yaparım daha iyi.
Farklar görüyor musun?
Ya şimdi e, yaşam olarak burası daha rahat.
Sana iyi dolaşmalar diyeyim, iyi tatiller diyeyim.
Çok sağ ol Varal abi. Eyvallah. Herkese selamlar, merhabalar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Biraz önce Bulgaristan sınırından Bulgaristan'a giriş yaptım. Tabii muhtemelen yaklaşık on kilometre olduğu giriş yapmamızdan sonra on kilometre ilerledikten sonra açıkçası burada otoyolları kullanmak için bilet almak gerekiyor internet üzerinden. Ben de bunu almak için bir petrole girdim açıkçası. Burada bir yakıt istasyonuna girdim. Yakıt istasyonunda burada e, Denizlili olduğunu söyleyen Denizlili bir usta var. E, burada hem yakıt istasyonunu işletiyor sanırım, hem de bununla birlikte burada e, gıda da satan bir yer.
Biraz önce kendisinden izin de aldım. Açıkçası hani gelip böyle bize bu konuyla ilgili biraz açıklamada bulunur musun diye. Okey dedikten sonra ben de kameramı açtım. Bulgaristan'la ilgili videomu, ilk videomu buradan başlatayım dedim. O abinin yanına gideceğiz. Kendisiyle tanışacağız. Burada neler yaptığını, nasıl yaptığını ve niçin burada olduğu ile ilgili e, kısacası bize herhalde biraz özet geçecek. Şimdiden hepinize video ile ilgili seyirler diliyorum. Böylece başlatmış olalım bu videoyu da. Evet, ben şimdi abinin olduğu yere doğru ilerleyeceğim. Böyle bakın. Evet, içeri girmeden böyle göstereyim bakın. Yolun kenarında yaklaşık olarak Bulgaristan'a giriş yaptıktan on kilometre civarında bir mesafe gittikten sonra buradaki akaryakıt istasyonuna uğruyorsunuz. Geliyorsunuz ve burada Denizlili Uysal Usta olarak geçiyor bakın. Abinin tabelayı da gösterelim. Uysal abiyi bulalım. Biraz kendisiyle konuşalım bakalım. Ne yaparmış Bulgaristan'da, nasıl yaşarmış. Merhabalar, kolay gelsin. Evet, Uysal abi dışarıda bakın. E, arabası bozulan bir yolcu var e, açıkçası. Evet, Uysal Ustam merhaba, kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Eyvallah. Biraz önce ben girdim tabii. Sizden otoyollarda kullanılmak üzere bir bilet aldım.
Otoban yani bizim Türkiye'mizdeki H G S bu. Evet, burada gelen arkadaşlar dinleniyor.
Hı H G S.
Yemeğimizi yiyorlar. Ondan sonra yolumuz devam ediyor arkadaşlar. Tırcı arkadaşlar ve küçük yolcular.
Abi bu arada mikrofonu buraya koyayım ben.
Tamam.
Tam ortada ses iyi gelsin diye.
Tamam.
Sesle ilgili bir sıkıntı olmasın diye. Abi kendinizi tanıtır mısınız biraz?
Memleket Denizli Buldanlıyım ben. Bıraktık geldik zamanla.
Kaç yıldan beri buradasınız?
yirmi altı yıl oldu.
Oo, yirmi altı yıldan beri buradasınız.
Evet. İşçi olarak geldik. Ondan sonra evlilik yaptık. Çocuk çoluk sahibi olduk. Ondan sonra mekan açtık şimdi kendimize. on bir.
Eşiniz buralı mı?
Evet.
Ne yapıyorsunuz abi peki burada? Buradaki akaryakıt istasyonunu siz mi işletiyorsunuz yoksa?
Hayır. Biz sadece restoran bölümü. Biz tırcılara hizmet veriyoruz. Burada köftesini, ekmeğini, sucuğuna, etini, her şeyini bizden tedarik ediyoruz.
Aha.
Yumurtasını kadar gıda eşyalar yapıyoruz biz de.
Peki o tarafa da geçelim isterseniz.
Tamam.
Hem reyonu görsün. Evet.
Sadece reyonun fazla bir şey kalmadı. Kavurma sucuk fazla kaldı daha çok.
Evet. Yok, böyle bir reyonumuz var bakın.
Akşamüstü mangalımız yanar. Sabah çorbamız olur.
Evet.
Yani her gün günlük yapıyoruz.
Peki Uysal Ustam, mikrofonu böyle uzaklaştırmayalım da sesle ilgili, evet, videoyu izleyenler. Burada neler satıyorsunuz? Et ürünleri mi sadece?
Et, kavurma, sucuk, köfte, ızgaralık, günlük çorba, yemeği çorba yapıyoruz. Haşlama yapıyoruz haftalık bunları.
Tamam.
Bir de ya burada arkadaşlar turşu falan yap veriyor bunlar böyle özel. Kendimiz patlıcan göz gözlemesi, biber közlemesi bunları yapıp veriyoruz.
Abi Bulgaristan'da olmaktan, burada esnaflık yapıyor olmaktan memnun musun?
Şükür.
Şükür.
Ya Türkiye'mize karşı burası daha şey hani rahat. Buraya gidecektim memlekete, burada kaldım. E, bu saat sonra yer falan aldım, ev yaptım.
Burada Bulgaristan'da.
Evet.
Peki vatandaşlık falan alabildin mi Uysal Usta?
Aldım.
Aldım.
Sıkıntı yok.
Çok güzel.
Çocuklarım olduğu için kimse bir şey demiyor.
Aa, çocuklarınız da burada doğdu muhtemelen.
Evet evet. Mesela benim ufak olan bu. Daha büyüğü var. yirmi yaşında bir tane daha var.
Eşiniz buralı mı?
Evet.
Eşiniz buralı.
Evet evet evet.
Aa, çok güzel. Bulgaristan'da yaşıyor olmaktan memnunsunuz yani.
Allah'a şükür. Biz biz Türk, e, biz Türk halkına hizmet yapıyoruz burada sadece.
İyi, çok güzel. Evet, zaten siz böyle e, anlatırken arka tarafta zaten şey var.
Yabancılar anlaşamıyoruz. <laughs> Evet.
Atatürk var, Türk bayrağı var. Açıkçası Türkiye ile ilgili ilişkileri kesme, kesmemişsiniz tamamen.
Yok Allah'ıma şükür. Niye keselim Türkiye bir ilişkimi kardeşim ya? Benim Türkiye'm, benim Türkiye'm.
Evet.
Türkiye bizim başka.
İyi. Çok güzel. Denizli'ye gidip geliyor musun?
Gidip gelelim şimdi işte Ekim'de biraz rahatlasın şeyler, e, gurbetçiler. Ondan sonra ben gideceğim. Zeytin zaman zeytin toplayacağım. Orada bahçem var, şeyim var.
O oradan da vazgeçmiyorsun yani.
<laughs> Yerimden vazgeçerim. Ben kendi zeytin, kendi zeytinyağı masaya koyuyorum müşterilerime.
Peki aslında abi ben on kilometre dedim ama e, sınırdan yaklaşık kaç kilometre uzaklıktasınız?
Burası tam on yedi kilometre.
on yedi kilometre.
Evet, benim yanım. Tam on yedi kilometre.
Evet. Teşekkür ederim. Bu arada beni de düzeltmiş oldunuz. Yani bu anlamda evet, doğru bilgi vermek adına.
Sağ, ol, sağ olsun, Allah razı olsun. Allah razı olsun hepinizden.
Bulgaristan'da yaşamak ile Türkiye arasında yaşamak, ya daha doğrusu böyle her iki ülkeyi ya da yaşam biçimini karşılaştırdığınızda farklar görüyor musunuz?
Ya şimdi e, yaşam olarak burası daha rahat.
Evet.
Ama şimdi kusura bakma, biz Türk olduğumuz için bizim mutfağımız yok. Tatile gidiyorum, hep Türkiye'ye gidiyorum. Burada tatile gidecek bir yer yok mu? Var, denizleri var ama mutfak yok. Biz alışmışız kardeşim yemek yemek sonra hmm, tatile gidin Türkiye. Ben burada yapamam tatil.
Evet.
Ha yaşam olarak çok sakin. Yani bizim Türkiye'deki ebir cübür bir şey, kavga bir şey gürültü yapamazsın burada hiç. Ben yirmi altı senedir burada, ben bir tane gelip kavga eden görmedim burada. Sadece bizim Türkler kavga ediyorlar. Niye kavga ediyorlar ben onu anlamıyorum. Ben bir kere kavga edip görmedim. Bu zamana hiç.
Çok sakin bir hayat var herhalde.
Ya yani.
Peki.
Ama ya Türkiye'miz geçmez.
Dönmeyi düşünüyor, düşünüyor musun yani? Hiç öyle aklından geçiyor mu? Gerçi evlenmişsin abi burada ama.
Ben şu an e, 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 emekli olacağım şimdi. Türkiye'de emekliyim ben kendim.
Evet.
Bundan sonra şimdi çocuklara şey ettiğim zaman zaten burada Türkiye'ye gideceğim yine. Ben burada durmam. Ben yine Türkiye'm, Türkiye'm.
Ha, yani açıkçası dönmeyi düşünüyorsun.
Ya mecburum. Ben ne yapacağım burada? Cenazemi nereye koyacağım ben buraya? Ben Türkiye.
Peki burada burada mı kalıyorsunuz yoksa en yakın yerleşim yerinde mi yaşıyorsunuz?
on yedi kilometre benim evim.
Ne, hangi il, ilçe?
Lübümes'te.
Ha.
Lübümes. E, bundan sonra on kilometre sonra Lübümes var. Lübümes'in köyündeyim.
Abi peki buraya nasıl geldi? Hangi rüzgar attı sizi buraya?
Biz şirket olarak geldik daha önce, işçi olarak.
Ha?
Kalabalık geldik. yirmi yedi kişi falan geldik. Şu an dokuz kişi kaldık burada. Geri kalan hepsi geri döndü.
Ne iş yaptınız burada?
Ee, dokuma işi. iki bin serisi.
Ha, dokuma işi için geldiniz.
Evet. Akça Holding sayesinde geldik. Evlendik, gitmedik geri. Ondan sonra da ben zaten bu Türkiye'de vardı lokantacılık. Lokantacılığı devam dedim.
Ha.
Geri gideceğime kendi işimi yaparım daha iyi dedim.
Buradan da bir yengecik buldun herhalde abi.
Eh, Allah'ıma şükür. İki tane çocuk verdi ya benim elleri sağ olsun. Ellerinden öyle iki tane var. Biri yirmi yaşında, biri de on altı yaşında. Allah'ıma şükür. Onların arası çalışıyorum işte.
Çok güzel abi.
Gündüz kendim duruyor, gece büyük olan duruyor. İkimiz beraber idare ediyoruz.
yirmi dört saat açık mı burası abi?
Evet, non stop.
Ha doğru. Gerçi burası tabii ki yolun üzerinde olduğu için.
Evet. Bizim tırcılarımız var. Biz tırcılara bakıyoruz. Bizim işimiz tırcıyla.
Tabii siz uzun yıllar burada olunca abi.
Evet, yok, e, işçilikten başladım. Ondan sonra devam etti. Dedim çalışmayacağım dedim. Bıraktım işi, mesleği bıraktım. İki ay evde kaldım. İki ay sonra rahat duramadım. Dedim gene olmayacak bu iş. Geldim bir dükkan açtım bu sefer de.
Uysal Ustam, peki şunu soralım. Gerçekten kazanç adına düşündüğünüzde, yani Türkiye ile karşılaştırdığınızda kazancı burada mı daha iyi yoksa Türkiye'de mi yapsanız daha iyi olur? Nasıl görünüyor peki?
Ya burada bu bizim mesleği yapan fazla kişi yok. Yani çalışı yani adam yok yani. Bu bizim mesleği. Çünkü ee, bir şey var. Tırcı geldiği zaman kendisi istediğini istiyor. Mesela adam buyurun sofrası hazır adamın. Adama bizim bir Türk halkımız bunu istiyor. Burada bu civarda öyle bir şey yok. Mesela ileride lokantalar var. Sadece Türkler var. Bulgar lokantası bizim Türkleri katamaz. O şart.
Evet, bir de Türk mutfağı gerçekten dünyanın her yerinde kuvvetli bir mutfak değil mi?
Yani. Evet.
Tercih edilen, sevilen bir mutfak.
Yani bizim Türk mutfağını hiç kimse geçemez ki.
Evet.
Ya, o orası öyle.
Öyle olunca tabii ki çok rahatlıkla burada tercih ediliyorsunuz.
Tabii. Evet. Yani. Bir de şimdi bizim kestiğimiz hayvanlar kendimiz kesiyoruz. Helal olduğu için millet daha çok oraya yön veriyor. Yani tabii.
Kendin kesiyorsun öyle mi abi?
Biz dışarıdan et almıyoruz. Kendimiz kesiyoruz.
Anladım.
İçeride etim dolu. Full içeride. Çıkarıyorum buradan dinlenim dinlenim satıyorum.
Çok güzel abi. Kolaylıklar diliyoruz abi.
Sağ olasın, size de olasın.
Başarılar diliyoruz.
Size de Allah razı olsun.
Sağlıklı, sıhhatli ömürler diliyoruz.
Görüşürüz. Her zaman. Allah razı olsun herkesin.
Eyvallah, çok sağ olun. Evet, ben mikrofonumu alayım. Uysal Usta'ma da teşekkür ediyorum.
Çay kahve çay ikram edelim ya.
Burada müşterilerimiz de bekliyor. Abi biraz sonra etrafı biraz çekeyim, geleceğim. Evet, böyle bakın restorantın içi, içerisinde. Restorantın içerisinde göstereyim böyle. Restoran dediğimiz böyle üç dört masadan oluşmuş olan, yine burada biraz önce abinin söylediği gibi burada gelen, yoldan gelen işte gurbetçiler, tırcılar, yani yol kenarı bir yer.
Dışarıda mangalımız var. Tamam tamam. Bir şey içmediniz ya.
Böyle bir ortam var açıkçası.
Yengecan çayımız var, kahvemiz var istersen.
Abinin biri de burada zaten yemek yiyor. Dışarısını da göstereyim. Yolunuz düşerse açıkçası e, uğramanızı, çünkü Uysal Ustam hoş sohbet birisi gerçekten. Gelen insanların hepsiyle ilgilenmeye çalışıyor. Abi merhabalar, afiyet olsun. Abi afiyet olsun.
Eyvallah, sağ ol, teşekkür ederim.
Sizinle de tanışalım mı? Sıkıntı olur mu?
Yok canım, ne demek.
Size telefonunuzu kapatırsanız çok sevinirim. Evet, en azından ses gelmesin. Abi mikrofonu da böyle bırakayım da.
Tamam kardeş, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, buyur.
Abi sizi tanıyabilir miyiz?
Ben malum tır şoförü. kırk kırk bir senedir yurt dışına gidip geliyorum devamlı.
Tır Ne, nereden, hangi ya da Türkiye'de nerede oturuyorsunuz abi?
Düzce.
Düzce'de oturuyorsunuz.
Düzce.
Evet, zaten e, Düzce o anlamda nakliyat konusunda meşhur yerlerden bir tanesi.
E, ne yapacağız? Hayat şartları, yapacak bir şey yok. altmış beş yaşından sonra çalışıyoruz.
Uysal Ustam'ı tanıyorsunuz herhalde çoktandır abi.
Tanıyorum. Ben eski, daha başka yerde çalıştığı zamandan tanıyorum.
Anladım.
Yani yeni değil yani. Senelerde de bundan alışveriş yaparım ben.
Peki ben de buraya oturayım abi. En azından sesim, sesim net gelsin diye böyle bir şey yapıyorum.
Da buyurun. Tamam tamam buyur kardeş.
Mikrofon ortak olsun.
Tamam buyurun.
Abi adınızı tekrar bağışlar mısınız?
Benim adım Tayyar. Tayyar Aydın.
Tayyar abi. Peki önünüzde köfte var galiba.
Tamam.
Türkiye'deki köfteyle buradaki köfteyi karşılaştırdığınızda nasıl bir...
E şimdi Türkiye'de de var ona göre yapılan yerler.
Evet.
Mesela bizim Düzce'de bir elli altmış senedir bir köftecimiz var. Onun köftesini Türkiye'de hiçbir yerde bulamazsın. Hani şey kendisi eski e, Bosna göçmeni.
He.
Mesela senelerdir değişmez yani. altmış senedir kuşisi
Zaten köfte biraz Balkan Balkan yemeği diyebiliriz abi.
kan şey yani adamlar yapıyor yani. Yalnız onun özelliği de şey. Oradan kendi soslar satılıyor. Siz oradan geçtiyseniz bilirsiniz. Özel köfte sosları var.
Yok, geçmedim. Uysal Ustam. Tayyar abi de övüyor köfteleri.
Allah razı olsun yani.
Eyvallah.
Zamansız geldin. Akşam gelsin daha şey hareket oluyor burası.
Evet, evet, evet.
Evet.
Akşam akşam daha çok hareket oluyor. Akşam mangalı yakıyoruz.
Ya açıkçası ben burada tamamen tevafuken karşılaştık.
Akşam bak seni.
Yoksa benim buradan bir bilgim yoktu. Ben de burada hem e, buradaki lavaboyu kullanmak için durdum. Hem de bu otoyollarda kullanılan işte H G S dediğimiz e, meseleyi burada almak için durdum.
Anladım canım.
Uysal Usta'yla karşılaştık.
Bu ya burası iyi canım burası yani. En azından şeyler eti biliyorsun.
Evet. Ortam böyle arkadaşlar.
Eti biliyorsun.
Bulgaristan'a yolunuz düşerse sınırdan on yedi kilometre uzaklıktaymış burası.
Evet.
Uğrayabilirsiniz. Gerçekten biraz önce belirttiğim gibi de e, Uysal Ustam cana yakın, e, hoş sohbet birisi. E, bu konuda kendisiyle karşılaşmanızı ve burada bir çay içmenizi tavsiye ediyorum.
Ya şahsi olarak iyi bir arkadaşımız ama bizden daha ziyade bizde iyiliği şeyin iyi olması.
Evet.
Etin iyi olması.
Evet. Zaten kendisi de söyledi. Eti e, kendisi kesiyormuş zaten. Yani burada herhangi bir yerden almıyor.
Yani, yani bizim şeyimiz o yani. Yoksa biz ne için çalışıyoruz? Boğazımıza çalışıyoruz. Yani olayın şekli o yani. Sen nerede kalıyorsun Almanya'da?
Ben e, Türkiye'den, Bursa'dan geliyorum abi.
Ha, Bursa'dan geliyor. Gezmeye gidiyor.
Evet evet. Gezmeye gidiyorum. Aslında video çekmeye gidiyordum ama burada sizlerle karşılaşınca sizlerle de bir iki laflayalım dedik.
<laughs> Sağ ol. Sen nereye yolculuk?
Önce Filibe'ye gideceğim. Filibe'den daha sonra Smolyan aşağı ineceğim.
Evet.
Oradan Yunanistan'a geçmeyi planlıyorum.
Ya Schengen dolaşımı yapıyorsun.
Evet evet.
Yunanistan'a buradan da gidebilirsin de.
Önce Filibe'ye uğramam lazım.
Hemen buradan çıkış var çünkü.
Anladım.
Yani biraz dikkat et, yalnız biraz Türk arabalarına ceza yazılabiliyor bayağı.
Evet.
Yani pek affetmiyorlar yani.
Nerede abi?
Mesela şöyle söyleyeyim sana. Mesela Türk tırlarının veya uluslararası tırların doksan kilometredir sürat.
Hı hı.
Yunanistan'a sekseni geçtiği zaman ceza yazarlar. Türkiye mahsus.
Türkler için değil mi?
Tabii Türkiye mahsus.
Anladım.
Yani hesabını yapmıyor. O biraz
Uluslararası anlamda zaman zaman çeşitli sıkıntılar oluşabiliyor herhalde abi.
oluyor canım, oluyor yani. Gene burası iyileşmiş vaziyette şimdi. Bundan kırk sene önceki vaziyetini bilsen kaçacak delik arardım orada.
Çok güzel. Ya mutlaka öyle ama siz şanslı birisiniz Tayyar abi. Şöyle, e, özellikle uluslararası şoförlük yaptığınızdan dolayı gerçekten hani sadece Türkiye'yi değil, Türkiye dışındaki farklı ülkeleri de deneyimleme, gezmek, görmek, oradaki hayatları da tecrübe etme şansı yakalıyorsunuz.
Vallahi işim icabı kırk dört tane devlet gitmişim şimdiye kadar.
Evet.
İki sefer Çin'e gittim.
Çin'e.
Tabii yani. İlk zaman tampon bölgeydi. Ondan sonra bir ara Uygur bölgesine yakın açtılar. Fakat kimseye de tavsiye etmem. Çok kötü. Yol izi falan yok.
Çin'de mi abi? Ha. Tırla mı gittiniz Çin'e?
Tırla gittim.
Tırla gittiniz.
Yani
Abi ama ben kendi adıma hani insanlarla tanışmayı, insanlarla muhatap olmayı, farklı ülkeleri görmeyi seven birisi ya da yerleri seven, seven birisi olarak sizi şanslı sayıyorum.
Finlandiya'yı yapalım.
Finlandiya. Çok güzel bir yer biliyorsunuz.
Çok güzel bir yer. Şöyle güzelliğinden ziyade insan haklarının, ırkçılığın olmadığı tek Avrupa devleti yabancı olarak.
Evet.
Onu da söyleyeyim yani. Hırsızlık mırsızlık yok, arsızlık yok.
Evet.
Artı bir de söyleme sahip az bir yabancı nüfus olmasına rağmen otobandaki petrollerinde yani tankçılarda Müslümanlar gelebilir diye musluklu tuvaleti var bir tane olsun.
Aha.
Her otobanda.
Hmm, anladım.
Avrupa'nın hiçbir yerinde yok o.
Doğrudur.
Yani. Yani.
Evet, bunun gibi yani bunu gezmeyen, sizler kadar böyle gitmemiş insanların bilme şansı yok abi. Onun için şanslısınız gerçekten.
Ama kesin olan şunu söyleyeyim. Genel anlamda Türk de Türkiye'de, Müslüman da Türkiye'de. Beğensen de beğenmesen de. O kadar, o kadar söylüyorum yani.
Öyle mi? Eyvallah.
Ya bunu da öğrenmek için bir Araplara bir git. Azerbaycan mazar bir dolaş da. Ondan sonra dersin ki tamam.
Farkımızı görürsün diyorsun.
Farkımızı görürüz. Yani bu kadar olumsuzluklara rağmen
Hı hı.
Türk de Türkiye'de, Müslüman da Türkiye'de. Başka bir yerde arama yani. Onu söyleyeyim yani.
Eyvallah. Tayyar abi çok memnun oldum.
Rica ederim ben de işte cümlemizin sana iyi dolaşmalar diyeyim, iyi tatiller diyeyim.
Yolunuz bahtınız açık olsun abi. Çok sağ ol, var ol abi. Eyvallah.
Hadi, tamam, teşekkür ettim.
Kapatıyorum burada ben. Eyvallah.
Kolay gelsin sana.
Eyvallah. Size de tekrardan afiyet olsun.
Ben bir şey ikram edebilirim, buyurun.
Yo estağfurullah. Biraz sonra bir belki bir çay içebilirim. Çünkü Uysal abi de dedi duruma göre.
Tamam, sıkıntı yok.
Evet.
Burada rastladığım tırcı abi, Tayyar abiyle de sohbet ettik biraz. O da kendi tecrübelerinden bazı aktarmalarda bulundu. Böyle yolun kenarı arkadaşlar. Ben burada kaydımı sonlandırayım, yoluma devam edeyim ben. Çünkü Uysal Ustam çay ikram edecek. Çayımızı içeceğiz. Çayımızı içtikten sonra da devam Filibe'ye doğru. Bakın göstereyim. Uysal Ustam bana bir tane çay ikram etti. Restorantın önünde. Ee, biz de herhalde son çayı içelim ustam ya burada. Çünkü muhtemelen ileriye doğru gittikçe çay bulma şansımız azalacak galiba, değil mi?
Sıkıntı yok. İstersen akşam. Evet.
Evet.
Zaten bundan sonra Mustafa var. Mustafa'dan sonra artık bunların pek şey etmez. Ta şeyde Antep'te. İki yer daha var işte.
Anladım. Yani Filibe'ye kadar ancak iki yerde çay içebiliriz.
Evet. Başka yok.
Anladım. Uysal Ustam çok teşekkür ederiz ya.
Afiyet şeker olsun.
Çok sağ ol, var ol.
Sağ olasın.
Eyvallah abicim. Evet, burada geldiğimiz restorantan Uysal abiden ve Tayyar abiden ayrılıyoruz. Kamerayı çevireyim. Evet, benim halim durumum da bu arkadaşlar. Buradan ayrılıyoruz. Arabama biniyorum ve Filibe'ye doğru yolculuğuma devam ediyorum. Başka bir noktada görüşürüz umarım. Arkadaşlar, biraz önce Uysal Ustam'ın yanından ayrıldım. Yaklaşık bir, bir buçuk kilometre gittikten sonra böyle bir yere geldim arkadaşlar. Burası da yine böyle yolculuk eden kişilerin gelip burada çeşitli ihtiyaçlarını giderdikleri bir restoran dersiniz ya da farklı imkanların bulunduğu bir ortam burası. Buraya geldim. İçerisini açıkçası göstermeyeyim. Hatta gösterebilirim. Oraya da gireyim bakın. İçeride de durumu göstereyim. Bu Bulgaristan'a girişten yaklaşık on yedi kilometre, bir kilometre daha koyarsanız yaklaşık işte on yedi on sekiz kilometre sonra geldiğiniz bir tesis burası böyle. Mustafa olarak geçiyor tesis. Biraz önce ben de girdim. Çünkü kameram yanımda değildi. Buradan hemen kasa burada. Kasada burada bana yardımcı oldular. Böyle bana internet sattılar burada. Böyle burada yine gıda işlemi yapılan, daha doğrusu böyle restoran tarafı burası arkadaşlar. Evet, yine arka tarafta bir market imkanı da var. Böyle arkadaşlar. Buradan internetimi aldım. Ee, belki pahalı bile almış olabilirim. Bilmiyorum. on beş gigabaytını yirmi levaya aldım. Onu da belirtmiş olayım. Artık rahatlıkla yolculuk yapabiliriz. Çünkü gerçekten başka bir ülkede olduğunuzda yolları bilmiyorsanız, gideceğiniz yeri çok bilmiyorsanız, hele internetiniz de yoksa işiniz zor demektir. Çok şükür internetimizi aldık, e, telefonumuzu açtık. Artık internetimiz aktif, istediğimiz yere gidebiliriz.
Evet, tekrardan arabama bineceğim ve yoluma devam edeceğim. Ee, bunu da anlatmış olayım, videoma katmış olayım dedim. En azından izleyenler adına da e, bilgi içerikli bir video olur diye düşünüyorum. Ola ki ilerleyen zamanlarda belki içinizden birisi Bulgaristan'a doğru bir yolculuk yapma şansı olur. İşte o kapsamda da buralarını e, sizler de kullanırsınız diye düşünüyorum. Evet, yeni bir noktada görüşmek üzere diyelim. Evet, bugün biraz yorucu oldu. Sabah erken kalktım. Tabii ki hem Çanakkale'den bu tarafa geliş hem sınırda da biraz beklettiler bizi. Onun üzerine tabii ki güneşli bir hava ve e, uzun süren yolculuk diyelim. Sonunda Plovdiv'deyim. Hemen Plovdiv'de tarihi caddenin, Alexander Battenberg Caddesi'nin hemen altında, yakında olan bir hostel burası. Pijama Hostel olarak geçiyor. Daha önce ben de YouTube'dan izlediğim videolardan adını duymuştum. İşte bu akşam kalacağım hostelim burası açıkçası. Böyle üç tane odası var her katta. Ee, kaç tane? Evet, altılı bir yatağımız var böyle. Yataklar dolu görünüyor. Kimse yok buralarda ama biraz önce geldiğimde ben burada Brezilyalı bir arkadaşla ve Bulgaristanlı bir arkadaşla tanışmıştım. Onları da göstereyim bakın. Alfonso denilen bir arkadaşla tanıştım. Bu arada tuvaletleri de göstereceğim ama evet, açılmadı herhalde, kapalı kullanılıyor herhalde. Alfonso, how are you?
I'm good, bro. I'm not good.
Uh, for my for my YouTube channel.
Okay.
Okay. Uh, you uh, very nice uh, cook.
Hmm, kind of, bro. Yes, kind of.
Where are you from, Alfonso?
I'm from Brazil.
Brazil.
Yes.
Uh, okay. Thanks. Evet, böyle arkadaşlar böyle yemek yapıyor işte hostelde kalmanın. Ben bunu ilk defa deneyimliyorum. İnsanlar burada kendilerine işte yemekler yapmaya çalışıyorlar. Diğer bir taraftan da böyle bir, bu da Bulgaristanlı arkadaşımız. Здравей.
Здравей.
E, как се казваш? Как те звот?
Дани, <laughs> ти как се казваш?
E,
Приятно ми е.
Я приятно. Я не можу да чуете как се казваше?
А? Дани, Дани.
Dani. А, Dani.
Дани се казвам, приятно ми е.
E, Dani Varnalıymış arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Да, Варна, yes.
Da. E, я e, один месяц на прежбе в Варна.
А, така ли?
Да, э, в мой YouTube channel има.
Е, супер.
Э, да, да.
Наистина? Е, супер.
А, три видео.
Хареса ли ти?
Да. Три видео за Варна. Э, ага, да, я тебе э, асе пишу.
А, и хубаво ли е?
Окей?
А, пиши, окей.
Да, мой YouTube channel.
А, да, как, как, как се казва?
Увидите. Evet, Varnalıymış. Kendisine e, bir ay önce Varna'da olduğumu söyledim. E, YouTube kanalımın adını da istedi. Şimdi onu da yazdıracağım. Burada da balkonumuz varmış. Küçük bir balkon da var. Herhalde insanlar burada muhtemelen, evet, sigara izmaritleri var. Burada insanlar E, sigara içiyor. Bakın hemen burada tarihi Cuma Camii olarak geçiyor herhalde. Bu Alexander Battenberg Caddesi'nin sonundaki tarihi caminin ki Filibe'deki herhalde ender camilerden, en eski camilerden bir tanesi burası. Hemen onun yakınındayız kaldığımız yer. Böyle işte kafelerin olduğu böyle tarihi sokak burası. Hayatımda ilk defa böyle bir şey dene-, deneyimliyorum. Bir türlü konuşamadım açıkçası. Bakalım bu akşam burada kalacağız. Göreceğiz bakalım neler oluyor. Hostel hayatı nasılmış? Onu da görelim. Doğada dolaşırken hostellere düştük buralarda.